Allahu Teala sana malını niye veriyor? Paylaşasın diye veriyor. Bak, kurban bir paylaşmak. Kurban ibadetinin hikmet ve faydaları var. Her ibadette olduğu gibi namazın hikmet faydaları var, orucun hikmet ve faydaları var. Oruçla ilgili teferruatlı bir şekilde anlattık burada sohbetimizde. Namazla ilgili anlattık. Sıra geldi şimdi bak kurbana geldi. Kurban ibadetinin ne çok hikmetleri var ya. Ne kadar büyük faydaları var bizim için. Bak, kurbanla beraber sosyolojik faydalar var, psikolojik faydalar var. Ne yapmış oluyoruz? Toplumsal bir dayanışma içerisine girmiş oluyoruz. Zenginler kestikleri hayvanların etlerini fakirlerle paylaşıyorlar. Fakirin evine ne oluyor? Et giriyor muhterem müminler. Hocam ne var ya? Et normal bir şey, biz hep alıyoruz. Evet, sen hep alıyorsun ama onu alamayanlar var, biliyor musun? Sen her ay maaşının bir kısmını efendim şöyle kıyma alayım, şöyle kavurma alayım, şöyle kuşbaşı alayım diye ayırabiliyorsun ama bunu ayıramayanlar var. Aylarca kurbanı bekleyenler var. Muhterem müminler. Kurban ibadeti onun için sosyal dayanışma açısından müminler arasında çok önemlidir. Böylelikle ne oluyor? Fakirler de diyorlar ki ya elhamdülillah bizim de evimize et girdi diyorlar. Hayata küsmüyorlar. Zenginlere düşmanlık etmiyorlar. Ya diyor bak zengin kardeşim de Müslüman kardeşim ne yaptı? Hayvanını kesti, bana getirdi, et verdi. Ama şimdi böyle yapmazsa, zengin kurbanını kesip zenginlerle paylaşırsa, hani Ramazan günü iftar davetine zenginlerin zenginleri davet etmesine benzer. A yalısında oturan B köşkünde oturanı davet ediyor. Köşklerde, yalılarda Ramazan davetleri, resepsiyonlarda Ramazan davetleri. Fakir ne olacak? Fakir aynı evinde kuru ekmeğe talim etsin. Öbür tarafta zenginlerin sofraları artsın, taşsın, yerlere dökülsün. Bu ibadetler bunlar için yok. Bu ibadetler gösteriş olsun diye yok muhterem müminler. Her bir ibadetin bir hikmeti var, faydası var. İşte bunu da hayatımızda yaşayarak göreceğiz. Sonra o hayvanların kesildiğinde, onların can verdiğini gördüğümüzde dünyanın ne kadar fani olduğunun, her canlının bir gün ölümü tadacağının yeniden ne yapıyoruz? Farkına varmış oluyoruz. O hayvan gözümüzün önünde can çekişiyor ve biz o anda neyi hatırlıyoruz? Son nefesimizi vereceğimizi hatırlıyoruz, öyle değil mi? Cebimizdeki paranın, kasamızdaki tapuların, cebimizdeki araba anahtarlarının, yazlıkların, kışlıkların, arazilerin, altınların, evlatlarımızın, ailemizin, çoluk çocuğumuzun, torunlarımızın, dünya adına ne varsa, dünyalık adına ne varsa, oturduğumuz o makamlar, mevkiler, koltuklar var ya, Ya insanların böyle ihtişamla bizi seyrettiği o makam mevkiler var ya, hepsinin elimizden bir bir gideceği o can çekişeceğimiz ölüm anı var ya, işte kurbanlıkları keserken biz o ölüm anını görüyoruz muhterem müminler. Ya kurban ibadetinin böyle nice hikmetleri var, nice faydaları var bizler için muhterem müminler.